<laughs> Ya Arif.
Hoş geldiniz gençler ve arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bünyamin'le beraber bir korku oyunuyla karşınızdayım. The Letter diye. Ee, çok enteresan ama telaffuzunu biz bu şekilde karar verdik Bünyamin'le, umarım yanlış değildir. Türkçe adı Mektup. Bu oyun çıktığı zaman Google Play'de istek listeme ekledim. Bir türlü oynamaya fırsatım olmadı çünkü korku oyunlarını oynamayı hiç sevmem. Geçen e, canlı yayında Outlast canlı yayın yaptık. Şuradan sağ üst köşede de bırakacağım. Oradan gidebilir, izleyebilirsiniz. Dün yapmıştık canlı yayınını.
Aynen.
Dün derken cumartesi yapmıştık açıkçası. Ben bu videoyu pazar çekiyorum. Pazartesi yayınlayacağım. Yakın zamanda e, yeni mekana geçiş yapacağız. Birkaç gün sonra geçiş yapıyoruz gençler. Pazartesi bu video yayınlandığı gün e, bilgisayar e, yeniden güçlendirerek ekip, yeni ekipmanlar bekliyorum açıkçası birkaç tane daha. Yeni yerimize efsane bir şekilde gelmeyi planlıyorum gençler. Neyse. Şimdi hoş geldin diyorum ya.
Hoş bulduk Arif. Merhabalar diyorum.
Korkmaya hazır mısın?
Vallahi ben hiçbir zaman korkacağımızdan düşünmüyorum da yine de göreceğiz bakalım.
S D kart mı? Ha, bir şey soruyor benden. Kardeş yes diyorum, oyuna başla. Kardeş ben medyama ne izin vereyim? Oyun internet bağlantısı istiyorum, internet bağlantısı açılmasını bekliyorum. Şimdi new game diyelim, oyuna başlayalım. Bu arada hiç...
<laughs> Ya ya Arif. <laughs>
Ne oluyor lan? Daha oyuna yeni başladık ha.
Sana ben korkmuyorum. Senin şu psikoloji şeyinden ya. <laughs> Vallahi ben ayva yedim anasını satayım. Oha oğlum yavaş lan gözünü seni. <laughs> Vallahi oyunda korkmadım böyle yaptığından dolayı korktum anasını satayım ya. Oğlum bir şey yok, devam et lan.
Üm üzerime geldi ya.
Söyleyin var.
Bir saniye, bir tane denemek istiyorum onu. Bir dakika gençler, bu oyunda bir versiyon ya galiba ilerleyen zamanlarda ücretli gibi bir şey galiba, bunu anlayamadım İngilizce olduğu için.
İyi.
Demir ne oldu ya? Bir dakika, galeriye bir girelim. O bir şey olmadı. O bayağı da bölümler var galiba. Bunları satın alacak, alacak gibi bir şey. Ama şu an tıklayamıyorum.
Yok bölümü geçeceğiz, şu anda geçemeyiz.
Aa, şurada bir yer var. Tamam, ha, galeride fotoğrafmış bu. Geri çıkalım. Hop.
Ses.
Ses şeyi. Şu anda E A S'ta oynayalım kardeş. Zorlamayalım kendimizi, kolay. Ya da normal olsun.
Abi biz kolay da oynayalım abi biz güzel.
E, kolaydan oynayalım. Kolay olsun.
Be, bence.
En, en yüksek grafik kalitesi galiba şu. Evet, grafik kalitesi en yüksek. Tekstler, yazılar, alt yazılar açık değil mi? Umarım açıktır alt yazılar filan. Ses, ee, tamam, sesler ellemeyelim. Değil mi? Ekrana ne biçim bir şey geldi ya. Bir daha basıyorum New Game'e.
Korkayım korkayım deme ha. Bu şey yapmadı lan bize.
Vallahi oyuna başlar başlamaz tırsıttı bizi, şimdi olmadı ya.
Şu değil de ocaklı bir psikoloji buluştu benden tuttum.
Ya bir dakika ya.
Oğlum belli olmaz, dikkatli ol, ona göre şuraya bak.
Demir ne yaptı ya öyle? Gençler Demir görecektiniz ya. Ekran öyle bir geldi ki. Ama İngilizce konuşma var burada, hiçbir şey anlamıyoruz ki.
Diyor ki dikkatli olun diyor, korkmayın diyor.
Ya yürü git ya. İngilizce anlıyorsun, çevirsene şunu.
Vallahi çevirme öyle çok saçma benim çevirme. O yüzden hiç gerek yok.
Lan bir İngilizce bilen bir kişiyi almak lazım yanımıza. Neyse, bunları direkt geçemiyoruz mu? O bir bastım geçti.
Yok yok. En sonunda iyi şanslar demiş. Onu da söyleyeyim sana.
Isabella dedi.
Oha. Rokete bağladı. Kardeş.
<laughs> Ya. Oğlum abi korkma. Hey diyor adı abi korkuyor.
Ne bileyim oğlum seslere. Hadi rokete bağla. Konuşmaları hızlıya bağladım gençler. Oha yani ne konuşmuşlar be.
Şu an e, tanıtım şeyim oluyor bunlar.
Konuşmalar oluyor oyunda. Ben hızlıya sardırdım. O biz yarım saat zaten oyunu konuşmalarını okuyacakmışız zaten.
Help, help yardım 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 diyor.
Mektup geldi şu an. O bir bacak geldi. Hangisini seçelim?
Yukarı seç bak. Ne yaparsın korkma Arif. Ama sen vallahi panikleyeceğini biliyorum. O yüzden.
Şimdi şunu bir o orada Arif gördüm lan sanki. O yaratık geldi. Hayır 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 geliyor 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 geliyor. Oğlum gece rüyamıza girecek ha.
Ben, ben sana dedim <laughs> oğlum. Ben size kolay seçerim ki.
Ya sen oyna al.
Ben bile anlamam kanki.
Sen.
Ya ben bilsem.
Oğlum oyun lan alt üstü oyun oynayacaksın.
Tamam ver oynayalım hadi.
Al sen tut, ben telefonu korkudan atıyorum. Tut.
<laughs> Şimdi kanki.
Oğlum şu kadrajı tut da ben de göreyim. Şuna sardır.
Sen sadece ya.
Ne muhabbet. Oğlum çok konuş.
Tövbe bismillah.
Oğlum oyunun yarısı konuşmada geçti ya.
Oha, bir tane mum ışığında kanlı bir şeyle mektup mektup diyor ki sadece yardım diyor, başka bir şey demiyor.
Bekle. Mektup diyor işte. Ne? Oyun satın almamı mı istedi şimdi de bizden? Daha oynamadan oyunu satın almalar çıkıyor durmadan. Ne oldu? Sardır şunu. Oğlum oyunda hiçbir şey anlamadım şu anda.
I don't know diyor.
Sardır.
Vallahi bir şey anladıysak araba olalım.
Şu an hızlı hızlı konuşmalar geçiyoruz da biz oyunu oyn- Yani bu kadarcık mıydı yani? Girişte bizi bir korkuttun. Başka bir şey olmadı.
Ama girişte harbi ben sağlam, girişte sağlam şey yaptı Rose dedim. Ne diyoruz?
Seç birini. Altta bir soru soruyor, onun cevabını vereceksin işte.
Hadi ya.
Konuşmalar da eklemişler, güzel de. Ama çok konuşma var ki.
Hayır, şu diye Türkçe olsa daha da güzel olur mesela bu şeyler.
Oğlum biz aynı şeyler mi tekrar ediyoruz şu anda?
Vallahi Arif işte bilmiyorum da.
Aynı şeyler tekrar ediyoruz gibi geldi bana sanki. Seç alttakini. Sardır yukarıdan.
Evet yes.
Sardırıyor şu an zaten. Sağdaki tike dokunsan ne oluyor? Ha, oradan oyunu kaydediyor. Bir şey yapıyormuş. Vallahi nereye varacak hiç merak. Go eve gidelim.
Yani gidelim.
Tam hızlı sardı. Şu an eve geldik. Gece saat on.
Ee, Ocak yirmi iki saat on iki.
Ha, Ocak yirmi iki mi? Daha ocağı çok var lan. Ben saat on olarak okudum. <laughs>
<laughs> Ya yok kanki ben Emine şey.
<laughs> Telefonu atıverme de.
Atsa bir şey olmaz değil mi?
Ben kaplama var da öyle fızıktırıyorum ya duvara.
Kaplama şeyi var. Oğlum her an her an her şey bir şey olabilir oğlum sen.
Bir şey olmaz ya duvara çarpma da.
Tövbe bis. Ya El, Isabella oğlum biraz sakin ol Isabella.
Ben anlamadım ki korku oyunu diye girdik. Bir saattir konuşuyorlar. Oha. Duvarda bir şey vardı. Bir hikaye geçiyor.
Çok konuşmayın.
Ama benim kalbim sağda mı? Hep sağ tarafım ağrıyor ya. Korku oyunlarda hep sağ tarafım ağrıyor.
Hı?
Thank you baba. <laughs> Bir şey olacak galiba. yirmi üç Ocak.
Yani o
Salı mı dedi? Sunderland yazıyordu.
annesi arıyor bizi. Ne diyecek?
Ee, seç birini.
Jopa basalım.
Tam sardı. Hem zaten biz <laughs> konuşmalar kalsaymış sabaha kadar oyun oynayacakmışız ha.
Oho.
Biz korku oyunu diye girdik. Ne oyunu çıktı?
Korku diye girdik.
Durmadan lan zaten Türkçe şey Türkçe çevirisi mektup da oyunun. Durmadan mektup geliyor. Kimden geliyor? Ha bir dakika. Yavaşlat. Soldakine basın yavaş. Ha ortada tutturmaya çalışan.
Hı.
O giden şey.
Ya tuttur.
Hayır. Oğlum neydi? Son canımız kaldı. <laughs> Oy son canı.
Hadi be, yanlış yaptık ya.
Oğlum bir ortada tuttu.
Ya ben tam e, en üstte gelirken de ayarlandım da ortada tutma lazım.
Erken basman lazım.
Ha, şimdi
Konuşmalar olması güzel. Sardır. Kay Oğlum kaybettik ki zaten.
e, oyun bitmiş. E, nasıl kaybettik? Nasıl kazandık?
Demin kişiyi tutturamadı.
Ha illa onu tutturmamız tutmamız lazım.
Ben de anlamadım oğlum, nasıl bir oyun bu ya? Tekrar başla.
Bu.
Heh. Dibinde kaçırttık ya. Oğlum çok hızlı gidiyor ya.
Dur sen bana bırak, bana bırak.
O tamam tuttu.
Ya dur bir şey olacak.
Üç hakkın vardı. Bak şimdi ne olacak? Bak şimdi ne olacak?
Hı?
<laughs>
Oğlum dur lan. <laughs> Ben korkmam oğlum. <laughs> Ben korkmam. Sen kendi kendini korkutursun anca. Ne var lan kar?
Deşim. Sardır şimdi şurayı. Şimdi. Tamam.
Yavaş. üç iki kalbin kaldı. Tamam.
Ucunu direkt getirdi ben sana.
Sakin ol, sakin. Son bir canı kaldı. Sakin.
Ben sakinim de bu işi.
Yine aldın, yine aldın.
Ya, like, sus.
Ver bir tane ben, bir de ben deneyeyim. Ben deneyeyim.
Sen başarırsın bu Arif. İnanıyorum. İki yaparsın ikinciyi. Ha, bunu yap, yapılıyor, ben de yapıyorum da. Bunlar
Ya dibinden geçti ya.
olmadı. Tamam, bu zor oldu güzel.
Tamam.
İşte yani ayarlamak çok zor.
Ya oğlum roket gibi gidiyor. Neyini tutturacağım bunu?
<laughs> İyi de oyun bundan ibaret mi? Onu anlamadım ben.
Ya oğlum ben oyunu o kadar kötü beklemiyordum kardeşim ya. Oğlum daha do-, do-, oyunu açmadan.
<laughs> Isabella. Beraber bu sefer olacak.
Aha. Oğlum ne biçim şey çıktı bu da ya.
Ne?
Saçma bir sapan oyun çıktı ya.
Harbiden çok saçma bir oyun çıktı bence de yani.
Ya oyun ş-, aslında hikaye, hikaye olarak güzel bir hikayesi var. Ama İngilizce olduğu için biz hiçbir şey anlamıyoruz. Yani İngilizce olan anlar. Elin o şeyden tıkladığın yerden çek. Bitti galiba. Yavaş yavaş dokun.
Ne
Sardırma. Yazılar geç yavaş yavaş yani. Dokun. Kesin yine atlayacak dem suratımıza. Oha.
Ne yapacağım abi sen söyle.
Bu ne oldu lan? Bak yatağın altına eğileyim demiş. Şu an biz yatağın altındayız galiba. Üç tane yaptık, kurtulduk galiba. Elimi o şeye takama.
Niye?
Mikrofonu tıkama hoparlöre. Hoparlör üstteki mi? Bak bir yandan. Hoparlör altta değil mi? Bir dakika, şu oyun niye böyle ters dönmüyor ya? Ha döndü. Şöyle kullan. Tut.
Böyle olur mu?
Ha böyle tut. Çünkü hoparlör üstte kalması lazım. Devam et. Bitti.
Oh, devam için para istiyordu.
Devam için para istek. Ya yürü git ya. Koy şura.
Sağ ol kanki.
Koy şura. Neyse arkadaşlar. Birkaç sefer korktuk. <laughs> Ben hiç böyle bir oyun beklemiyordum.
Vallahi korktuk da ancak korktuğumuz da kaldı Allah.
Ama aslında şöyle bakınca, e, nasıl desem, e, hikaye bazında güzel bir oyun ama İngilizce olduğu için biz bunun hikayesini anlayamıyoruz zaten.
Aynen öyle, doğru. Ya bir de devamını paralı yapmışlar ya bence. Dediğin gibi hikaye bazında güzel bir oyun bence de.
Zaten devamını zaten paralı olacak kesin. Zaten korku oyunlarının yüzde doksan doksanı hep ücretli oluyor. Bunlardan ücretli oyunu şöyle yapıyorlar. Millet
Para verekten korkuyoruz yani değil mi?
ya para, şöyle bir şey var. Bir dakika, sen benim sözümü kesme. Ücretli oyunun yüzde doksanı ücretli oluyor. Neden ücretli oluyor? Oyunu, e, bu oyunu şu şekilde ücretli yapmışlar. Ücretsiz yapmışlar, oyun içinde ücretli yapmışlar ve bu şekilde bunun A P K'sını bulamıyorsun. Ama direkt ücretsiz satsa Google Play üzerinden sen bunu giderdin, A P K'sını kurardın, oyun oynardın, devam ederdin. Ama adamlar buna çakallık yapmışlar. Bir şekilde şey yapmışlar. Ama Evet, devamını oynayamıyoruz. Bir şey anlamadım yani, hiç korkunç değildi aslında açıkçası. Sadece birkaç sefer bir pat diye çıktı. Ben biraz yürürüz, gezeriz, tozarız diye bekledim de hiç beklediğim gibi olmadı. Birçok kişinin de beklentisinin altında kaldı ama biraz da komik bir korkunçlu video olmuştur. Neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.